Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından açıkladığı finansal alternatifler ve ekonomik tedbirlere ilişkin değerlendirmelerin ardından döviz büroları önünde hareketlilik yaşandı. Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından açıkladığı finansal alternatifler ve ekonomik tedbirlere ilişkin değerlendirmelerin ardından vatandaşlar satış yapmak için döviz bürolarına geldi. Sabah saatlerinden itibaren döviz bürolarına yönelen vatandaşlar zaman zaman kuyruklar oluşturdu. Kimileri elindeki dövizi Türk lirasına çevirirken kimileri kurdaki düşüşü takip etti. İstanbul serbest piyasada dolar 12,18 liradan, euro 13,73 liradan güne başladı. Saat 9.40 itibariyle serbest piyasada dolar 11,89 liradan, euro 13,41 liradan işlem gördü. Dünkü kapanışta doların satış fiyatı 17,79 lira, euronun satış fiyatı ise 20,07 lira olmuştu.